Merhaba aslanlar. Petrovic transferinde son durum ne? Hadi hemen konuya dalalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Djordje Petrovic, Chelsea'nin yirmi dört yaşındaki Sırp kalecisi. bir nokta doksan dörtlük boy, müthiş refleksler. Muslera sonrası kaleyi sağlama almak isteyen Galatasaray, bu genç yıldızı hedefliyor. Premier Lig tecrübesi ve Şampiyonlar Ligi'ne uygun profiliyle Cimbom'un radarında. Süleyman Rodop'un haberine göre, Galatasaray, Chelsea'ye kiralama ve satın alma opsiyonlu bir teklif yaptı. Petrovic'in menajeriyle görüşmeler oldu, oyuncu transfere sıcak bakıyor. Ama karar Chelsea'de. Mavi Beyazlılar, kaleci rotasyonuna göre hareket edecek. Petrovic, modern futbola uygun, ayakları iyi, savunmayı yönlendiriyor. Muslera'nın yerini doldurabilir mi? Taraftar ikiye bölünmüş. Sizce yorumlara yazın. Chelsea, Robert Sanchez'in durumu yüzünden tereddütlü. Bonservis ücreti ve Berke Özer'in durumu da belirsiz. Okan Buruk'un planı merak konusu. Petrovic transferi bitecek mi, yoksa sürpriz mi olacak? Gelişmeler için takipte kalın. Videoyu beğenin, abone olun, aslan gibi kalın. Görüşürüz.